Al Kadir, Dilara Hanım'ın kayınvalidesi telefonda.
Alo.
Alo.
Merhabalar ablacığım, En Hamarat Benim'den arıyorum. Kadir ben. Na...
Buyurun Kadir kardeşim, oğlum nasılsın?
İyiyim teyzeciğim, nasıl olalım? Dilara performansını sergiledi, sıra diğerlerinde.
Ee, öyle mi?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya sen dün... Dil...
İlgilendiğiniz için.
Ay estağfurullah, elimizden geleni yaptık. Dün Dilara'nın yanındaydım ben de, aşağıda bahçede siz görüntülü konuşuyordunuz ya.
Evet.
Dedim ablamın senin oradan sesini duyuyorum. Dedim bugün de ben arayayım bakayım ablam nasıl, iyi mi?
Ee, sağ olun, Allah razı olsun.
Bir şey diyeceğim bak, Dilara sana o gün bir şeyler söyledi söyledi ama bak sen gelinini gene sette yalnız bırakmıyorsun, arıyorsun. Peki gelini senin nasihatlerini dinliyor mu?
Yok, dinlemez o benim nasihatlarımı.
Ama dünkü nasihatini dinledi.
Yok hiç, bak vallahi gerçek söylüyorum ha, bak elli yedi yaşındayım oğlum.
Ha.
Yani ben öyle şakasına dedim yani. Hani dedim ya.
Hmm. Dilara seni ne zaman aradı? <laughs> Anladım.
Ben, ben aradım. Ben aradım ablacığım onu.
Anladım, anladım ablacığım. Peki o zaman ellerinden öpüyoruz seni. Bay bay ablam. Anlaşılan aranmış, önden tembihlenmiş.
Demek ki dediğimiz doğru.
Daha nasihatını dinledi dediğim gibi yavrum dün ben şöyle şakasına dedim.
Desenize bir işi daha halledemedik.
Evet.
Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara. Yalnız az önce Nilgün'ün kız kardeşi geldi, resim çekildik. Dış ses, o da mide ameliyatı olmuş. Kaç kilo vermiş dedin kız?
altmış beş.
altmış beş kilo vermiş. Bu mide ameliyatı bu kadar işe yarıyor mu kız?
Çok güzel oldu. Yarıyor.
O mantarlar neyi bekliyor orada? Gargameli mi?
Ocağın boşalmasını bekliyor.
Aa, iki tanesi boş.
Dur. Kadir senin yüzünden hamur yırttı.
Aa, o da benim yüzümden.
Önemli değil, baklava hamurunun yırtık olmasında bir sakınca yok.
Hayır, bu baklava hamurunda yırtık olmaz.
Bu, bu normal baklava değil bu.
Evet. Ya ben bu masada açamıyorum.
İçini güzel.
Yer sofrası lazım bana.
Nereyi istiyordun? Çankaya'da mı açacaksın?
Şu koridorda açsaydım.
Kurun hemen yer sofrasını, kuralım mı?
Hayır, kuramayız.
Hayır.
Bu diş ses çok fena.
Daha yeni mi öğrendin?
Evet. Bütün imkanlarımı kısıtlıyorsun.
Ben değil, Kadir kısıtlıyor sizin imkanlarınızı. Neyse ki bir faydası var size.
Ben şimdi bunun kenarlarını bir...
Ay neyse bu sefer <laughs> yok demedi, şaşırttı beni. Kuzu incikten bir haberiz.
Kenarlarını mecbur...
Bunun düdüğü hala açık. Bunun düdüğü ne zaman kapanacak da bu incik buharıyla pişecek?
Demek ki... Öt, ötmediğine göre demek ki mecbur bunun kenarlarını inceltemeyeceğime göre bu masada ben de böyle inceltirim.
Ee, ee. Sen var ya bak çok güzel bahane uyduruyorsun. Sevdim ben seni bu huyunu.
E ne yapayım?
Sen masada da milletin ağzına lafı tıkarsın bahanelerinle.
Tıkacağım tabii ki de.
Umarım yufkalarını kendi açar ve incecik açar. İnşallah kendi kıvamını tutturur da eleştirilerimize maruz kalmaz.
İçinin muhallebesini, kaymağını nasıl yapacak onu merak ediyorum.
Muhallebin nerede?
Dolaba koydum donması için.
Şükriye.
Benim o kıymamı dolabına koymam lazım. Onun kıyması donmazsa ben nasıl şeklini vereceğim? Ben sana dedim ki bu tavayı yıkamamız lazım. Neyde yapacağım ben bunları?
Kusura bakma hanımım.
Cevizleri çekmedik. Kadir çekil. Kadir çekil Kadir.
Kız tamam bir o yanı hem iş yap diyorsun hem çekil diyorsun. Ben ne yapayım? Gideyim de karşı bakkalın kasasının arkasına yıkayayım bulaşıkları ya.
Bıçak nerede? Şunu...
Ha!
Kafayı yiyeceğim şimdi. Muhallebimiz geldi. Hem iş yap diyor hem ayağımın altından çekil diyor. Ben nerelere gideyim, ben ne yapayım?
Benim yanımda Kadir'e böyle davranamazsınız.
Ben davranırım.
Sahip çık bana abi.
Vallahi davranamam. Mutfağımı yıkacaklar.
Sen beni bana bırak, yoksa seni sana bırakmayacağım. Ver şunu bana.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sote için sıvı yağ koydum tavaya. Yarışmacımızın bağırışıyla çağrışıyla tavayı yıkadım zoraki. Püre ne zaman olacak? Patatesler soğuduktan sonra mı?
Hayır, ezeceğim onu hemen.
Bak kaç zamandır niyet ediyorum, hala gidip şu patatesten alamadım. Burada ne kaynıyor? Tavuk.
Evet, onu çorba yapacağım şimdi.
Sebzeleri atıyorum yağın içine. Oh bak bak, kırmızı, sarı, yeşil, bütün renkler burada. Oh. Renkli biberlerimizi koyduk. Şerbet ne alemde? Ne oldu?
Al bebeğim, o bitti.
Aldık bunu. Bunlar nasıl alev çıkartıyorlar?
Çalışırsan belki sen de çıkartırsın Kadir.
Aa bak bak.
Aynen öyle. Tavadaki yağı dışarı doğru akıtırsan yangın çıkartmayı başarabilirsin. Güzel oldu derken mutfağı tutuşturma da.
Yani hacı bu mutfak yani.
Kadir, bu mutfağı ben temizleyeceğim Kadir.
Kız güzel oldu. Woo! Hacı bu yani yani.
Vallahi yanıyoruz.
Yananı görür Allah Allah Allah. E, görür inşallah inşallah. Çaresi yoktur. Maazallah. İtfaiye. Kız. Tavuk koktu sanki. Bir tavuk kokusu geldi.
Saçlarını yaktın da o kokuyor Kadir'cim.
Saçmalama. Yandı mı kız?
Vallahi.
Öndeki tutanların ruhuna Fatiha okursun artık.
Ay önde şu tam saç. Seni biberine sebep kel kalacağım.
Artistlik yap ben mi dedim sana?
Artistlik mi?
Evet.
Artist ne arar pazarda? <laughs> Var mı bir şey, doğru söyle. Yok ya. Ay kara kara kaşlarım, Allah'ım sen koru.
Vallahi artistlik yapacağım diye kendinden oluyordun, söyleyeyim sana.
Tamam bir be, tereyağını koydum baklava içi, bak söylemeden akıl ettim, görüyor musun?
Harbiden ne yaptın, bu ne koku Kadir?
Güzel bir tavuk ızgara koktu. Daha ne kadar bir şey yapacağım baklava?
Bu son.
Tamam hemen masayı toparlıyoruz ortada. Neye geçiyoruz?
Ondan sonra içli köfteye geçiyorum.
İşi köfteye geçiyoruz. Heyecan dorukta, En Hamarat Benim de. Görmüş olduğunuz gibi yarışmacımız tüm azmiyle hırsıyla iki saat içinde yarışmacıların ağzına laf vermemek için elinden geleni yapıyor. Ayrıca yirmi bin T L için yarışıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Şu anda güzelce yayılıp ekranı izlerken hemen torununuza, çoluğunuza, çocuğunuza söylüyorsunuz ya da siz geliyorsunuz. En Hamarat Benim'in Instagram sayfasına ya da telefon numaralarımıza başvuruda bulunuyorsunuz. Diyorum ya, sizi gelip evden alıyoruz. Yalnız ben gelmiyorum. Genellikle benim geldiğimi düşünenler varmış. Arkadaşlar sizi evden alıyorlar, görüşmeye çağırıyorlar. Ardından bir bakmışsınız yirmi bin T L'nin yarım altını, çeyrek altını sahibi siz oluyorsunuz.
Sonra bir bakmışsınız gelmiş yanınızda çene yapıyor.
Ya hu hu. Hiç demiyor biberlerimi soteliyor.
Baklavalarımız fırına girmeye hazır. Kaç derecede pişecek Nilgün Hanım?
yüz seksen derece.
Şimdi tavuğun suyunu süzeceğiz. Bu arada dış ses tereyağın sütlerini aldı.
Dur.
E sen niye şehriyeyi attın bunun?
İşte dalgınlığıma geldi. Kullanmayacağım. Sıkıntı yok. Rahat ol.
Şehriyeyi neye atacaktın peki sen?
Çorbaya kullanacaktım.
Tamam, peçeteyle fazla şehriyeyi aldık. Koy tencereye. Patatesler bakın soyuldu. Terbiyeye ne koyuyorsun anlat. Yumurta nerede?
Yumurta bir tane.
Artık siz de öğrenin terbiyeyi. sekiz sezondur terbiye veriyoruz.
Şuraya onu...
Kırıyorum yumurtasını.
Aa, beyazını koyma, keser.
Beyazını koyma, keser.
Yoğurtlu şehriyeli tavuk çorbası için malzemelerimiz bir çay bardağı tel şehriye, iki su bardağı yoğurt, bir adet yumurtanın sarısı, iki adet kalçalı tavuk but, iki yemek kaşığı un ve iki tatlı kaşığı tuz. Çorbanın sosunda ise iki yemek kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı nane kullanacak yarışmacımız.
İnciyi açtın mı sen hiç? İncik şeye gireli ne kadar oldu? Bir saat on üç dakikadır o incikler düdüklüde. Baktık mı hiç? Aa! Korktum.
Sen mi korkuyorsun?
Ne olur ne olmaz.
Bütün düdük, düdükler senden soruluyor.
Ben kendim açınca korkmuyorum. Başkasına güvenmiyorum. Su yok zaten, patlamaz bu.
Açın da görelim bakalım inciklerin halini.
Ah lokum lokum. Kemikten ayrılır mı kız bu?
Azıcık bunu fırında kızartacağım.
Çok su koyduğu için kemiğinden ayrılır bence.
Ayırma, niye ayırıyor?
Ah yok yok, iyi iyi, o kadar ayrılmamış gene.
Tamam, bir de fırında bunu şimdi şey yapacağım.
Daha pişirecek miyiz düdüklüde?
E, düdüklüde pişirmeyeceğim.
Tamam, fırına girecek.
Fırına atacak.
Suyunu dökeceğiz tepsinin içine.
Bu zeytinin kokmamasını istiyorsanız suyuna ne koymanız lazımdı Kadir?
Limon sıkacak.
Aynen öyle.
Geçti mi artık?
Geçti tabii.
Geçti artık.
Fırında atarız bir de. Ne olmuş? Ben buna defne yaprağı kullanıyorum.
Olmadı deodorant sıkarız. Getir getir. Geçti. Herkes püf nokta bilmiyor, ben sana diyorum.
Eğer yumurta kullanırsa yumurtanın kokusunun gelmemesi gerekiyor. Tavukların da iyi didiklemesini bekliyorum.
Öncelikle kıvamı çok iyi olmalı, kesilmemeli, şehriyeleri çok pişmemeli.
Ve son yirmi beş dakika.
Son yirmi beş.
Saçmalama. Saçmalıyorsun.
Şaka.
Kadir karıştır.
Vah içine.
Keser.
Kesme.
Mustafa Keser dök. Damaramarap tam tam taram tam tarararam tam tam hopa.
Yoğurt kesti.
İçer döver gibi çocuğum, yemin ediyorum.
Kesmedi.
Kesmez tabii, öyle karıştırdım ki. Normalde suyun içine yoğurdu dökerler. Bu mu kesilmemesi için püf nokta?
Evet.
Şu an bir mutlu değil gibi geldi. O çorbayı dökerken sanki başından aşağı döküldü o çorba.
Hayır.
Son yirmi beş dakika mutsuzluğu o.
Saçmalama, yirmi beş dakikam yok tabii ki de. Kadir salata salata.
Eh ne zaman süre daralsa Kadir salata salata.
Ben şunu bir yere alayım.
Alnımda salata yazıyor sanki benim.
Bir yere alayım, mantarları yapacağım.
Şunu kaldıralım şu ortadan, işi köfte gelsin. Yağ koyuyorsun, yağ kızsın arkadaşlar. Süremiz yetmiyor. Yetmiyor. Yetmiyor.
Yetiyor.
Son kırk beş dakika.
Hadi bak, senin hatırına kırk beş oldu. Buyurun salatamız.
Şunu içeri alabilir miyiz?
Bu kime? Editörümüze gönderiyoruz. Buyurun ekmek arası.
Üç numaralı masanın biberleri hazır.
<laughs> O salatalıklar Haydari için de lazım.
Beni dinler misin? Haydar'ın salatayla uğraşan şu işi köfteleri aç bir an önce. Cinnettirme beni.
Sana bunun suyunu biraz fazla katmışım.
Bak Kadir, yine sen suçlu oldun.
Ben sana döktüm az dedin, sonra tekrar koydurtturdun ya.
Sonrakini çok mu döktüm?
Hayır, üstünü bile geçmemişti. E kızarınca bunlar sertleşmeyecek mi?
Hayır.
Niye hayır?
Yoğuracağım çünkü.
Önceden haşladı mı yoksa direkt mi kızartacak buna bakacağım. Bir de içinde ceviz beklerim içli köftenin.
İçli köfte yapmak çok zordur. Dış harcını ince yapması gerekir, kıymasının da kıvamında olması gerekir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.